Osman, ananı sikiyorlar Akacak kan damarda durmaz kardeş Bu saatten sonra kim kimi yersin Kardeş benim çoluğum çocuğum var ben girmem bu mevzi Oğlum Osman Ananı sikiyorlar Nerede lan o fare Babasının ömrü yetmedi Oğlununkini de almaya geldi Amca hayvanları severdi ama sizin tasmanız gevşemiş. Ofman! Yardım edin ofman! Sen de medet ol. Afya kardeş. Ya. Mehmet amcanın selamı var. Aleykümselam lan Berkay yorut bu çocuğu ha. ha. E